Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle 1 ile 100 arasında rastgele sayıyı ekrana yazdıran programı yazacağız. İlk önce yine kaydediyoruz. Ve kütüphanelerimize girmeye başlıyoruz. Video Junior tabii ki. Ve rastgele atanması için time ekleyeceğiz. Yine bir int değişkeninde i'yi atayacağız ve srand arkadaşlar. 100 arasında olmasını istediğimiz için bu şekilde ayarlıyoruz. Ve ekrana yazdıracağız şimdi. Tekrar bir printf. Ve değişkenimizin adı. Şimdi çalıştıralım. 63 sayısı geldi. Tekrar çalıştırıyoruz. Bu sefer 76 geldi. Yani rastgele atadık.